Oh, atmak biraz. Bu Han Usta, burası çok özel bir yerdeyiz.
Evet.
Meşhur Antep baklavası.
Şimdi burada baklava yapacağız. Yüzlüğünü atıyoruz.
Tamam. O çok incecik bir yufka. O kadar ince bir yufka hiç görmedim.
Evet. Bakın.
Ha, şeffaf bile. Ben bir bakayım.
Evet, siz bakın.
Evet, inanılmaz. Evet.
Şimdi buna yağ atıyoruz.
Nasıl bir yağ? Tereyağı mı?
Sade yağ.
Sade yağ.
Tereyağının saf hale getirilmiş hali.
Kaç kat koyuyorsunuz?
40 kat.
40 kat. Aa, 40 tane oluyor.
Evet. Evet. 1 kilogram süt 100 derece kaynadıktan sonra irmikle yaptığımız krema aslında.
Tamam, tamam, yavaş.
Yavaş yavaş. Evet, tamam. Fıstığını atacağız. Avrupa'nın coğrafi işaretteki en büyük kriteri malın içerisindeki bulunan birincisi kalitesi, ikincisi miktarları.
Bunu kim yiyecek acaba? Nereye gidecek? Onu biliyor musunuz?
Bu Amerika'ya gidecek. Bu evet, havuç dilim baklava.
Gerçekten mi?
Dünyanın birçok tarafına gidiyor, gönderiyoruz.
Ama kaç gün taze kalıyor?
Biz bunları bugün uçağa verdiğimizde 24 saat sonra New York'tan teslim alıyorlar. Evet.
Ama dolaba koymamak gerekiyor sanırım, değil mi? Buzdolabına.
Değil, buzdolabına koyduğunuzda baklava bozulmaz.
Bozulmaz.
Bozulmaz, hiçbir şey olmaz. Özelliğini kaybetmez. Çünkü içerisindeki eğer işçiliği, işi güzelse en ufak bir problem olmaz. Şimdi bunun kenarını keselim.
Bu şimdi bitti mi?
Evet, şimdi bu baklava hazır olmuş oldu.
Tamam, öyle. Olur mu?
Tamam, atabilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Şimdi bunu bir tane hamur atıyoruz. Çok çok batırdınız.
Oo, çok batırdım yine.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Şey soracaktım, ben de usta oldum ama olmadım kesinlikle. <laughs>
Yok. Eliniz yakışıyor ama usta olmak ayrı bir şey.
Tabii ki.
Çok iyi, çok iyi.
Oldu mu? <laughs>
Bravo. Şimdi bunun içerisine bu yağdan vereceğiz.
Tamam. Oo, ama şimdi daha çok koyuyoruz.
Böyle.
Şimdi bol bol oluyor.
Evet, evet. Şimdi bu baklava fırına gidecek. İsterseniz beraber gidelim. Bakın kabarmaya başladı.
Tamam.
Fark ettiniz mi?
Aa, evet.
Bakın.
Şekli değişti şimdi.
Evet. Ustaya veriyoruz fırına.
Devirdim. Tamam.
35-38 dakika arasında fırında kalıyor. Daha sonradan da şekerleme işlemine başlıyoruz.
Şimdi çok yaptık tabii ki.
Evet.
Gerçekten tadına bakmam gerekiyor şimdi.
Evet.
Tadına bakalım mı şimdi?
Bakalım.
Tamam.
Tamam. Şimdi hemen bakalım.
Burhan Usta, baklava yapmaya öğrettiniz.
Efendim.
Umarım iyi bir çırak oldum.
<laughs> İyi bir çıraksınız.
Teşekkür ederim.
Döşemede iyi, dilim dilmede iyi ama şeker vermede biraz azdı.
Biraz daha öğretmem gerekiyor.
Ama tabii çok yani gözünüzde çok iyi algıladınız.
<laughs>
Önce istersen bunun tadına bakalım.
Tamam.
Ama bu baklava havuç dilimin yeni şekli. Bak şimdi böyle aldık.
Terse döndünüz şimdi.
Evet, ters döndüreceğiz.
Öyle mi yeniyor?
Sonra böyle kağıtla tutacağız. Bakın burada fıstığın ve damak üste gelecek. Çünkü bakın o ısırdığınız yerde hıs sesini duyacaksınız. Evet.
Hmm.
Biraz sıcak.
Çok farklı. Ağızda eriyor. Çok güzel, çok güzel.
Öyle mi? Afiyet olsun. Gaziantep Sanayi Odası'yla beraber gidip orada Brüksel'de Avrupa Birliği'nde tescilini almıştık. Orada tescilini alırken bunun içerisindeki baklavanın içerisindeki fıstığın oranı, yağın oranı, hamurun oranı, şekerin oranı tamamen orada bir reçeteye bağlı. Onların denetimine bağlı. Onlar da o yetkiyi, coğrafi işaretin yetkisini Gaziantep Sanayi Odası'na veriyorlar.
Nasıl faydalandınız o işaretten?
Sanatkarlık göz kararı değil, terazi sanatkar. Siz bir gün geldiğinizde fıstık az olsa, bir gün geldiğinizde fıstık çok olsa o kaliteyi yakalayamazsınız. Yani bence daha önemli olan bunun yüzyıllar boyunca devamlılığını sağlayacak standardı yakalamış olduk.
Peki Gaziantep'te başka ürün var mı acaba Avrupa Birliği'nin coğrafi işareti alan?
Gaziantep'te coğrafi işarete başvurulduğunu, lahmacunla ilgili olduğunu biliyorum. Menengiç kahvesi.
Ha, Menengiç kahvesi, onu ben de duydum daha önce.
Evet. O da çok ayrı bir lezzet. Çok da güzeldir.
Burhan Usta, çok teşekkür ederim. O zaman <laughs> ben şimdi Menengiç kahvesinin tadına bakacağım.
Ben teşekkür ederim.
Gaziantep'in en eski kahveymiş, değil mi?
Hayır, Gaziantep'in demeyelim, Türkiye'nin en eski kıraathanesi.
Türkiye'nin en eski bile.
Evet.
O zaman onun hikayesi anlatır mısınız?
Tabii 1635'li yıllarda Türkmen Ağası Mustafa Bey tarafından Mevlevihaneye gelir olsun diye yaptırılmış.
Kahve çekirdeği onun için yok.
Bir menengicin özelliği şu, kıraç alanlarda fıstığın yabani hali. Menengiç yeşilken, yani aromasını tam tadındayken alıp kavurup dövdükten sonra macun şeklinde kahve haline getiriyoruz. Tabii içimi yumuşak olsun diye biraz da sütle karıştırıyoruz. Aynı zamanda çerez olarak kullanmışlar. Bunun içerisinde kavrulmuş melengici görebilirsiniz. Biz buna da eğlence diyoruz. Gaziantep için, ülkemiz için yöresel tatlar önemli. Biz bunların daha da gelişip insanlara tattırmak istiyoruz. İnşallah bu Avrupa Birliği tescili sayesinde tüm dünyaya menengiç kahvesini tanıtacağız.
Fatma Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Gaziantep muhteşem bir yer. Özellikle yemeklere bayıldım. Tabii ki mutfağınız çok meşhur.
Evet. UNESCO'nun tabii 2014 yılında Yaratıcı Şehirler Ağı gastronomide ilk kez Türkiye'de Gaziantep bu ağa dahil oldu. Ve bizim o yaptığımız Bismillah öncülük bütün Anadolu'ya çok güzel bir şekilde yayıldı. Çok mutluyuz bundan.
Sizin için Avrupa Birliği coğrafi işaret tescili neden önemli?
Evet. 500 çeşit yemeğimiz var. O 500 çeşidin de yapmak için bulgurumuzdan, firiğimizden, sarımsağımızdan malzememiz var. Bunları Avrupa Birliği coğrafi işaretini tescili yaptırmazsak komşu ülke başvuruyor. Bize dair olan o ürünler başkasının ürünüymüş gibi dünya tanıyor. Bunun en büyük örneklerinden bir tanesi yoğurt. Mesela adı yoğurt, bize ait Evet ama marketlere gidiyorsunuz, Türk yoğurdu yazmıyor, Grek yoğurdu yazıyor. Dedi ki bizim en önemli diğer ürünlerimizden bir tanesi bu menengiç kahvesi. En son Avrupa Birliği coğrafi işaretini Menengiç'te aldım.
O da aldı. Aa, çok güzel. Ve tüketici ve üreticiler için nasıl bir faydası var acaba o Avrupa Birliği'nin coğrafi işaret tescili?
Hem ekonomiyi, pazarı büyütüyor, hem standart reçeteye geçiyor. Avrupa Birliği'ne sürekli aynı kalitede malı sürdürülebilir kılman için buna bir standart alman, standartizasyona, sertifikasyona geçmen gerekiyor. Avrupa Birliği işareti aldığınız zaman diyor ki bu senin standartlarına uygundur. Bu standartizasyon dediğimiz şey bu standartlara uygun olarak yapılmıştır. O işaretleri görünce aslında güven endeksi açısından çok önemli, standartlara uygunluk açısından çok önemli. Bağlayıcı tarafı bu.
Fatma Hanım, misafirperverliğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. Bizde çok güzel bir söz var. Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı olur diye. Biz iki fincan kahvede 80 yıllık hatır aldık. İsterseniz ya başkanım bu kahve nasıl yapılıyor? Bir de görmek istiyorum, görsel idrak çok önemli derseniz buyurun beraber gidelim. Hep birlikte mutfakta nasıl yapıldığını size gösterelim. Buyurun.
Harika olur.
Standart reçetemiz şundan bir kaşık, bir fincan için bir kaşık koyuyoruz. Bir kaşık. İki fincan yapacağımız için iki kaşık koyalım bundan.
Tamam.
Bir fincan için bu az yağlı sütümüz. Süt az yağlı olacak.
Hı hı.
Çok yağlı olunca çünkü ağır oluyor. Bir fincan için az yağlı sütümüzü karıştırdık.
Hı hı.
Soğuk karıştırıyoruz. Soğuk karıştırmazsak eğer köpük köpük olmuyor. Eğer bu iyi karışmazsa direkt ateşle beraber olunca bu sefer top top ağzınıza kahve geliyor. Şimdi bir fincan sütümüzü koyduk. İki fincan yaptığımız için ikinci sütümüzü de koyuyoruz.
Evet.
Şimdi ister şekerli ister şekersiz. Eğer siz başkanım şekerli olsun diyorsanız yarım kesme şeker koyacağız. Yok başkanım sade olsun diyorsanız şeker koymayacağız. Tercih sizin.
Siz sade olsun bence.
Nasıl yapalım? Sade olsun değil mi? Sade daha da güzel oluyor. Daha sağlıklı oluyor. Şimdi ondan sonra ateşe getiriyoruz. Şöyle kısık ateşte bakır cezve lazım.
Evet.
Kısık ateş lazım. Sürekli karıştırıyoruz. En önemli özelliği bakır olması cezvenin. Şimdi kaynamaya başladı. Görüyorsunuz.
Oh, kaynıyor.
Kaynıyor.
<laughs>
Evet, şimdi Yine bakırdan ama içi porselen Antep'e ait fincanlarımız var.
Oo, çok güzel. Harika. Köpük de çok güzel. Güzel.
Köpük de çok güzel oldu.
<laughs> Harika.
Sen gelince daha güzelleşti. Misafir güzel. Hem kahve var, hem lezzet var, hem şifa var, hem Türkiye var, hem Avrupa Birliği var. Her şey var.
Harika.
Siz varsınız.
<laughs> Sağ olun.
NTV var. Çok güzel değil mi?
Çok güzel. Harika bir aroması var.
Evet.
Serena Şef, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün öğrencilerinizle birlikteyiz. Ben de sizin öğrenciyim. Ne yapacağız şimdi?
Bugün Antep'e özgü bir yuvalama yapacağız. Yuvalama yemeği.
Harika. O zaman bence direkt başlayalım.
Tabii ki de başlayalım. İlk önce burada hamurunu görüyorsunuz yuvalamanın. Çiğ köftelik et, pirinç unu, yumurta, tuz ve karabiberle yapılan bir hamur. Beraber yapalım mı?
Olur.
Bu arada bunu fitilledik. Şöyle incecik fitillememiz gerekiyor.
Ha, tamam. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Siz küçücük,
Şimdi bu şekilde şöyle iki parmak ucunda şu şekilde küçücük şöyle atmanızı isteyeceğim. Aynen.
çok küçük olması gerekiyor.
Çok küçük olması gerekiyor.
Tamam. O zaman çok sabır gerekiyor onu yapmak için sanırım.
Aslında şöyle bir şey. Osmanlı'da bunun ismi sabır yemeği olarak da geçiyor.
Öyle mi?
Aynen öyle. Bu kadar yeter Stefanie.
Tamam.
Şimdi et suyunu bu koçerolün içine aktarıyorum. Nohutunu ve etini de koyacağım. Bunlar kaynarken ben de bu yuvalamayı benmaride bir haşlayıp geleceğim. Haşlanan yuvalamalarımız geldi. Şimdi bunu da içerisine aktaracağım ve beraber birazcık daha haşlanmasını sağlayacağım.
Tamam.
Yoğurdunu çalma aşamasına geçebiliriz.
Tamam.
Bunun için de bir püf noktası söyleyeceğim sana.
Tamam.
Bunun kesilmesini önlemek için buradaki yuvalama suyundan birazcık yoğurda ekliyorum ve yoğurdu aslında alıştırıyorum sıcağa. Şimdi yoğurdumu ekliyorum.
Çalıyorsunuz.
Çalıyorum, aynen. <laughs> Harikasın. Stefanie, yemeğimiz hazır. Servise geçelim.
Şimdi çok az, damla damla.
Çok az, damla damla.
Ortada mı, ortaya mı ya da?
Ortaya, sadece ortaya. Evet, harika. Birazcık daha. Birazcık da şu tarafa. Harika.
O renk de çok güzel. <laughs> Yeşil.
Aynen. Ellerine sağlık.